Çocuklarda antibiyotik kullanımı çok dikkatli olunması gereken bir konudur. Yanlış kullanım hem çocuğa zarar verir hem de direnç oluşturur. Antibiyotikler sadece bakteriyel enfeksiyonlarda etkilidir. Grip veya nezle gibi viral hastalıklarda işe yaramaz. Mutlaka doktor reçetesiyle kullanılmalıdır. Komşudan veya akrabadan kalan ilaçları asla çocuğunuza vermeyin. İlacın dozu çocuğun kilosuna göre ayarlanır. Saatleri aksatmadan düzenli aralıklarla vermeye özen gösterin. Çocuk iyileşmiş görünse bile doktorun önerdiği süre boyunca ilaca devam edin. Erken kesmek hastalığın tekrar etmesine neden olabilir. Bazı antibiyotiklerin etkisi süt ürünleriyle azalabilir. Gerekirse ilacı verdikten iki saat sonra yoğurt yedirebilirsiniz. İshal, döküntü veya alerjik reaksiyon gibi yan etkiler görürseniz hemen ilacı kesip doktorunuza başvurun. Şurup antibiyotikleri genelde buzdolabında saklayın ve son kullanma tarihlerini mutlaka kontrol edin. Gereksiz antibiyotik kullanımı bağışıklığı zayıflatır. Çocuğunuzun geleceği için antibiyotikleri bilinçli kullanın.